En iyisi sen artık başının çaresine bak. Koca adamsın. Benimle kaldıkça durumun daha bok olacak. Seni azat etmişem. Gidebilirsin.
Kendine iyi bak dostum. Bir dahaki hayatında sana başarılar diliyorum. Kendine iyi bak, kimseyi üzme, düzgün sür. Diyorsun. Arabayı sattık, otobüste devam. Şimdi otobüs bekliyoruz.
Orada.
Hani nerede otobüs? O bizim değil o. Bize oğlum, onu biz almıyoruz.
O Mordon'a gidiyor.
O Mordon'a gidiyor. Bak o bizim değil.
Bak X. Geliyor, geliyor.
Otobüs geliyor. Bak, dursun da bineceğiz oğlum, dursun da bineceğiz. Hadi. Dursun bineceğiz. Dursun. Bir dakika, buradan geçelim. Bak.